Arkadaşlar, nanobot kullanım videosu ile tekrar birlikteyiz. Şimdi Nanobot'un şekli değişti. Özellikleri, yeni özellikler eklendi bir önceki videodan sonra. İlk önce botburada.com'dan şeyimizi indiriyoruz. Nanobot'u indiriyoruz. Bunu çift tıkla açıyoruz. Install diyoruz. Ve kuruyoruz. Bu şekilde masa üstünüze şu simge gelecek zaten otomatik. Botu açarken her zaman yönetici olarak çalıştır yapıyoruz. Bu şekilde açtığımızda bot geliyor. Start'a basıyoruz ve şöyle bir ekranımız gelecek. Bunu botu açmadan önce oyunda birkaç ayar yapmamız lazım. Buradan oyunumuzu açalım. Ayarlara giriyoruz. Oyun iki boyutlu sürümde olacak. İşte ayarlar şöyle en düşükte olacak. Bunu en düşükteyse eğer sizde zaten normalde öyle oynuyorsanız şunu bir ortaya alın, tekrar en düşüğe çekin. Gameplay ayarları tamamen bu şekilde olacak. Burada videoyu durdurup aynısını yapın. Arayüz ayarları da aynı bu şekilde olacak. Burada videoyu durdurup bakabilirsiniz. Bakın şöyle ben göstereyim. Muhakkak aynısını yapın. Olay bu şekilde. Gemideki darbe puanı, kargo kutusu falan bu şekilde renk olacak, sayı olmayacak. Üzerine tıkladığınızda değiştirebiliyorsunuz bunu zaten. Mini haritayı da şu eksi işaretine basarak olabileceği en düşük boyutuna getirin. Oyun ayarları bu şekilde. Şuradan çıkış yapalım gemiden. Daha sonra bota açtığımızda bota tıklıyoruz. Login'e bastığımızda bizden site ve server istiyor. Bu site ve server'ı şu şekilde alıyoruz. Geminin ana sayfasına herhangi bir yere sağ tıklayıp sayfa kaynağını görüntüle yapıyoruz. Gelen kod ekranından CTRL F yapıp site diye arattırıyoruz. Eşittirden sonrasını ve kesme işaretinden sonrasını alıp buraya yapıştırıyoruz. Şu an buradaki TR3 mesela bizim gemi. Buradaki kodu alıyoruz. Bu işte başka serverlarda TR'lerde işte TR1 TR2'dir de yabancı serverlarda bu değişebiliyor. İşte bu şurada artık hangi kod yazıyorsa noktadan önce şuradaki o kodu alıp burada yazıyorsunuz. Login yaptığımızda gemimiz açılıyor direkt zaten. Burada dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi, bu ekranı kapatıp yeniden giriş yaptığınızda, geminizin ana sayfasına giriş yaptığınızda bu site, girmiş olduğum site değişecektir. Bu da işte bağlantı koptuğunda, gemi patladığında falan botunuzun tekrar başlamasında sıkıntı yaratacaktır. O da aklınızda bulunsun.
İşte ayarlarda başlayalım. Bonus boxes ayarı, yani kutu toplama ayarı. İşte bonus box'a tıkladığınızda normal bonus kutularını topluyor. Event box'a tıkladığınızda bu özel günlerde çıkan kutuları toplamak için. Gold Body ile Green Body, birisi işte Gold Body altın korsan kutuları, Green Body de yeşil korsan kutularını toplamak için. Maximum Body kısmına da şey yazıyorsunuz. İşte kaç tane şey toplasın, korsan kutusu maksimum onu yazıyorsunuz. O da o sayı kadar topluyor sadece. Ondan sonra işte 201.yi toplamıyor örneğin. File, şuradaki gemi hız kısmı var. Bu gemi hız kısmında da şurada bakın gemi kısmında yazıyor zaten. Bunu buraya yazmanız lazım ki daha düzgün toplayabilsin bot. Flee kısmı auto flee'den işte düşmandan kaçmayı işaretliyoruz. Düşmandan kaçmak için. Düşmandan kaçarken nereye kaçsın? İşte atlama kapısına. İşte X8'de toplatıyorsanız gemiyi işte orada base'e kaçması için. Şu yeni açılan istasyonlarda kaçması için buradan seçebiliyorsunuz. İşte kaçarken yavaşlatıcı attırabilirsiniz gemiye. Insta kalkan yaptırabilirsiniz. EMA attırabilirsiniz. Geminizin özelliğini kullandırabilirsiniz. İşte EMP ve kamufle aldırabilirsiniz ve Spirit gemisinin bu mini haritadaki şeyini kamufle olma özelliği var biliyorsunuz. Mini haritada da kayboluyor gemi. O özelliğini de kullanabilirsiniz. Yalnız bu özelliği kullanabilmeniz için geminin özelliği, mesela şurada gemi özelliklerine girdiğinizde şurada belirlenen şeyi şuradaki bardan bir tanesine koymanız lazım. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'dan bir tanesine muhakkak koymanız lazım. Buradan antiban kısmına gelelim. Switch Map Ever'den istediğiniz zaman işte geminin haritasını değiştirebiliyorsunuz. Örneğin şu an gemi 1-2'de benim. Buradan mesela X2 seçiyorsunuz. Gemi işte burada 30 seçili. 30 dakika sonra X3 haritasına gitsin. Sonra bir orada 30 dakika çalıştıktan sonra tekrar X2'ye gelecek. Bu şekilde iki harita arasında geçiş yaptırabiliyorsunuz. Tabi bu dakika istediğiniz gibi buradan seçebiliyorsunuz. Burada bekleme şeyi var. İşte 120 dakikada 5 dakika bekle. Buradaki değerleri siz istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Ve random bekleme var. Örneğin buraya 60 ile 120 dakika yazılmış. 60 ile 120 dakika arasında rastgele bir zamanda 5 ile 10 dakika arasındaki rastgele bir zaman bekleyecek. Yani örneğin bu 70 dakika çalışıp da bekleyebilir. 90 dakika çalışıp da bekleyebilir. İşte 110 dakika çalışıp da bekleyebilir. Orada işte 6 dakika, 7 dakika, 8 dakika, 9 dakika neyse burada rastgele zamanlarda bekleyecek. Geminin kamufle alabilmesi için bunu işaretliyorsunuz. Yalnız 50'li kamuflaj CPU'sunun buradaki bardan bir tanesinde gözüküyor olması lazım. Pet'in kutu toplaması için yine bunu işaretliyorsunuz. Eğer pet'in kendi darbe puanını tamir ettirmek istiyorsanız, o modülünüz varsa bunu işaretliyorsunuz, tamir ediyor. Yoksa geminin zaten pet autoloader'ı işaretlediğiniz zaman pet patladığında kendisi belli aralıklarla kontrol edip açıyor.
Buradaki özellik de şu iki beklemeden bir tanesini açtığınız zaman gemi nerede bekleyecek? At Jump Gate işaretlerseniz gemi atlama kapısında bekler. Map Corner işaretlerseniz haritanın köşesinde bekler. Random Minimap Spot işaretlerseniz o an minimap'te rastgele bir yer işaretleyip gidip orada bekler. Minimap koordinatı işaretlerseniz buradaki belirlediğiniz bir koordinatta bekler. Koordinatı da şu şekilde yazacaksınız. X 100, mesela şu anki şurada beklesin istiyorsanız örneğin benimki gibi. X 186, Y 114 şeklinde buraya yazabilirsiniz. Stop after'da işte gemi şuraya yazacağınız değer saat boyunca çalışacak. Ondan sonra duracak. Review kısmına geldiğimizde işte geminin nerede tamir olacağını seçiyorsunuz. İşte base'de, portalda, olduğu yerde. İşte burada yazacağınız değer, örneğin mesela şu an burada 25 var. Burada gemi patladığında ilk önce 25 saniye bekleyecek. Sonra burada seçtiğiniz şekilde tamir olacak. Buradaki değer de işte 15 defa patladığında 16. defayı tamir olmayacak artık gemi. Bot duracak. Bunu da oradan istediğiniz değeri girebilirsiniz. İşte örneğin gemi base'de tamir oldu. Nereye gidecek örneğin? Siz X3'te çalıştırıyorsunuz veya ben gibi X2'de çalıştırıyorsunuzdur gemiyi. Hangarda tamir oldu. Tekrar X2 haritasına dönmesi için bunu işaretlemeniz lazım. Ekstra ayarda işte minimap'te nerede çalışmasını istiyorsanız geminin, mesela bütün haritada çalışsın, her yerini gezsin istiyorsanız all map zaten o seçili olarak gelecek. Herhangi bir ayar değiştirmenize gerek yok. Ama işte sadece işte geminin altında çalışsın, işte haritanın alt bölgesinde çalışsın, ortasında çalışsın, sağında, solunda, üstünde de isterseniz buradan gerekli ayarı kendiniz yapabilirsiniz. Burada da işte gemi gezerken, yani kutu ararken minimap'ten mi işaretlesin yerleri yoksa normal haritadan mı işaretlesin, onu seçiyorsunuz. Siz botu her açtığınızda minimap olarak gelecektir bu. İsterseniz normal ekranda alabilirsiniz. Bu ayarda işte şuraya girdiğiniz dakikada bir random bir şekilde şu çalışma alanını değiştirecek kendisi. Bu kutu toplama ayarları bu şekildeydi. Gelelim NPC bota. Buradan NPC bottan işte yaratık kestirebiliyorsunuz. Bu Circles işte yaratığın etrafında dönmesi için veya follow NPC yaparsanız yaratık dönmeden hani karşı karşıya durup keser. Bu işte buradan kestireceğiniz yaratığı seçiyorsunuz. Buradan seçeceğiniz yaratığın da boss'unu da kesiyor. O da aklınızda bulunsun. Bu düşmandan kaçmak için sadece X haritasında çalışan bir özellik. Bu da DP'niz %70'in altına düştüğünde otomatik tamir olmak için bu Ageis'in özelliğini kullanabilmek için, yine Ageis'in özelliğini kullanabilmeniz için Ageis'in özelliği bunlardan buradaki bardan bir tanesinde gözüküyor olması lazım. Collect Boxes hem yaratık hem kutu toplatmak için. X2 Map Tags'da işte X2'de gemiyi koyuyorsanız daha rahat çalışması için bunu işaretleyin muhakkak.
Review Ships işte geminizin yine nerede tamir olacağı ile ilgili, işte toplam kaç defa tamir olsun, kaç saniye sonra tamir olsun, gemi tamir olduktan sonra hangi haritaya dönsün, kutu toplamayla aynı özellikler zaten. Burada da işte don't use derseniz pet'i kullandırma, pet'i hiçbir şekilde açmaz. Guard mode derseniz koruma modunda açar. Auto looter derseniz kutu toplama modunda açar. Bu ayarları yaptıktan sonra zaten şeyde de kutu toplamada da şeyde de hangi ayarı yaparsanız play tuşuna bastığınızda şuradaki otomatik bot çalışıyor. Palladium kısmına geldiğimizde bu ayarlar bu şekilde, zaten her şey açık olacak. Sadece işte pet'i toplatıp toplatmayacağınızı buradan seçebilirsiniz. Ve buradan yine geminizin hızını yazıyorsunuz. İşte yine play tuşuna bastığınızda pet kısmında toplar. Bu büyük pencereyi kapatmak için şuradan live moda tıklıyorsunuz. İşte bu Faster Collection'a tıkladığınızda bakın şuradaki siyah kutu açılıp kapanıyor. Bu siyah kutu açık olduğunda hızlı toplama özelliği aktif oluyor. Siz botu açtığınızda hiçbir ayar oynamazsanız, yani şunu oynamazsanız zaten hızlı toplama özelliği aktif oluyor. Hızlı toplama özelliğinin de herhangi bir banlanma konusunda bir riski yok. Onu da kullanabilirsiniz. Yine dediğimiz gibi live mode'dan bu live mode'a tıkladığınızda bunu kapatıp açabiliyorsunuz şu büyük ekranı. Şuraya tıkladığımızda günlük akıyor buradan, log akıyor yani. Oradan da takip edebilirsiniz geminin ne yaptığını. Botun kullanımı bu şekilde. Botu normalde çalıştırdıktan sonra buradan da stop yapabiliyorsunuz task'ı. Hani işte ne bileyim bir ayar yapacaksınız örneğin. İşte özel kutular çıktı. Onları da toplatmak istiyorsunuz. Normalde işaretlememiştiniz. Stop task yapıyorsunuz. Geliyorsunuz buradan ayarlıyorsunuz tekrar. Tekrar play'e bastığınızda artık gelen özel kutuları tabi o an bot onu destekliyorsa toplamaya başlıyor. Botun kullanımı bu şekildeydi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.